iki Ocak iki bin yirmi dört Salı, Turgay Güler, Akşam Gazetesi. İstanbul'da Atatürk'ü temsil ediyormuş. Cuma gecesi Türkiye'ye bir büyük operasyon çekildi. Olanı biteni zaten biliyorsunuz. Şüphesiz bir amaca hizmet etti bu operasyon. Kafileyi İstanbul'da kim karşıladı, kim miting tertipledi? Beyimiz halkımızı meydanlara davet ediyorum diye yırtındı. Aklı sıra rol çalacak. Kimse de tınlamadı zaten. Nesini tınlasın? Boş yaptığını gördü herkes. Patronu da zannetti ki milyonlar o gece sokaklara dökülecek. Dökülsün diye de çok uğraştılar ama yok İstiklal Marşı'nı okutmamışlarmış, yok Türk bayrağını stada sokmamışlarmış. Toplumun Atatürk hassasiyetini kaşımayı denediler, taraftarları manipüle etmeye kalkıştılar. Sokağa karıştırmayı başaramadılar. Tüm bunlar olurken operasyon çekenlerin Atatürk sicilleri tek tek yüzlerine vuruldu. O ara bunların troll tayfası Arap düşmanlığına başladı. Neymiş? Araplar bizi arkamızdan vurmuş. Temelsiz, mesnetsiz, köhnemiş argümanlarını küfür, kafir bir kez daha tedavüle soktular. Araplar bizi arkamızdan vurmuşmuş. Zaten İngilizler de tarih boyu hep bizi kollamışlardı. Sorsanız bu ahmaklara Lawrence'i de Arap zannederler. Çanakkale'de ne oldu bilmezler. iki yüz elli bin insanımızı İngilizler değil, Araplar şehit etti sanarlar. Dertleri Araplar değil ki zaten, İslam karşıtı. Bunu da Araplar üzerinden ete kemiğe büründürüyorlar. Daha dün on iki şehit verdik. O askerlerimize şehit eden silahları da mühimmatı da A B D'nin verdiğini bilirler. Ama ağızlarını açmazlar. Ya ne yaparlar? Milli yas ilan edilsin diye çırpınırlar. Sonra da yılbaşı gecesi iki eş başkan Halk T V ekranında göbek atar. Bravo size. Gelelim şimdi bunların dertlerine. Suudi Arabistan'la Türkiye arasında düzenlenen ilişkileri bozacaklar. Arap karşıtlığı üzerinden iktidarı hedef yapacaklar. Filistinlilerin de Arap olduğunu hatırlatacaklar. Terörle ilişkilerini Atatürk maskesiyle aklamaya çalışacaklar. Beceriksiz belediyeciliklerinin konuşulmaması için gündem değiştirecekler. Yazık. Günlerdir haykırıyorum, bu operasyonu kimse küçümsememeli. Bu çok kirli bir operasyon. Günlerdir Türkiye benzer operasyonlara maruz kalıyor. Askerlerimiz şehit ediliyor, Borsa İstanbul hedef alınıyor. Sonuncusu da Suud. Dikkatlerden kaçtı olay bir gün önce, yani Perşembe gecesi İmamoğlu şöyle dedi. Ben İstanbul'da Atatürk'ü temsil ediyorum. Bir sonraki gün yaptıkları malum. Ne muazzam bir tesadüf. Bundan bir gün önce de patronuyla bir araya geldi. Yakın bir geçmişte söz konusu patron Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı eli cebinde karşılayıp bir şey denedi. Pazar günü de bir bildiri yayınlayıp sporu siyasi rekabetin malzemesi yapmayın dedi. Kim dedi bunu? O gece C H P İstanbul İl Başkanı tarafından karşılanan şahıs. Şaka gibi. Demem o ki yeni operasyonlar yolda. Ben uyarımı yapayım, yaptım.